Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz dışarıya çıkmıştık böyle temiz hava almaya. Orada markete gitmiştik. Şöyle bir oyuncak bulduk. Anneciğim sen de merhaba de.
Merhabalar, nasılsınız?
Annem bu sefer beni çekiyor, öyle değişiklik olsun dedi.
Evet, evet.
Ve açacağız.
Evet, bugün biz değişik bir oyuncak bulduk. Bir bakabilir miyim anneciğim?
Şöyle bir şey.
Ee, şimdi biz bunu gördük, aldık ama arkadaşlar gerçekten yani slime kafe yazıyor üzerinde.
Slime'mış.
Ee, nasıl bir şey var içinde bilmiyoruz. Squishy gibi yumuş yumuş bir şey varmış gibi hissediyorum ben.
Şurada ak. Ben evet squishy gibi ama şu şurası akabilir anneciğim. Diyoruz. Açıp da bakacağız bakalım.
Aç bakalım, gücün yetecek mi?
Açamadım.
<laughs> Hmm.
Belli biraz açamazsın belki de.
Bakayım, açma yeri kolay bir yer var mı?
Yok.
Makasla kesebilir miyim?
Tabii ben makas
Tamam, sen makasını bul gel. Biz de şöyle birazcık arkadaşlar bakar mısınız? Squishy gibi müthiş bir şey var içinde. Ben bayıldım. Ben bayıldıysam İz Tuva ne yapmasın siz düşünün. Şurada bir parça daha var. O da yumuşak bir şeyler. Ya çok güzel.
buldum.
Çok güzel. Ben bayıldıysam İz Tuva ne yapmasın bunu siz düşünün arkadaşlar.
Makası buldum arkadaşlar. Şimdi keseceğiz.
Hadi bakalım, dikkatli kes. Sıvı bir şey varsa üstümüze falan dökülmesin. Ne dersin?
Tamam.
Oradan azıcık kestiğin takdirde yırtılabilir bence. Ne dersin? İz Tuva çok heyecanlıyım.
Ben de.
Sence ne çıkacak içinden?
Bence slime akacak.
Akmasın. Her yerimiz slime olur.
Tamam.
Makası bırak aşkım. Tamam, ben aldım.
Tehlikeli.
Ne var? Ne gördün? Çabuk çabuk söyle, ne gördün? Squishy mi? Hii, arkadaşlar. Bu ne böyle?
Bilmiyorum ama böyle. De bu da slime'ı.
Bakın, aynen squishy gibi bir, şöyle göstereyim arkadaşlar.
Süslemesi var içinde böyle.
Bunlar böyle pasta olacak sanırım. İçine koyacağız. Aynen slime jelleri var bak üstünde anneciğim. Hem yapayım hem konuşalım. Onu da koy bakalım. Ama içine tam oturmuyor bunların. Oturması gerekmiyor mu acaba?
Ben şöyle slime
Başka bir şey yok mu aşkım? Bu kadar mı?
galiba.
Şeyler içine malzemeler.
Anne bu yumuşacık bir şey ya. Bu squishy gibi.
Evet. Evet arkadaşlar bakın.
Ve slime'ı.
Şöyle bir de süsleme jeli de çıktı. Şöyle gösteriyor pakette. Slime'ı tabandaki kekin içine koyacağız.
Tabakla.
Üzerine pembe olan süsleme, onun üzerine mavi olan süsleme, onun üzerine de beyazı koyup sıkacağız ve her yerden slime akacak. İz Tuva çok güzel.
Anne hadi bu yapalım o zaman bu slime'ı hemen.
Yapalım mı?
Evet ama tas getir.
Gerçekten mi? Şey mi yapsak acaba? O slime bana çok az geldi. Sen bugün kendin yeni bir slime yapmıştın. Biz onu mu kullansak acaba? Ne dersin?
Anne bu, bu slime'ı da kullanalım.
Tamam, onu kullanalım da sanki o az gibi geldi bana ya.
Anne bence yetecek buna bu. Az gibi gerçekten ama.
Hadi biz bakalım şimdi bir hazırlayalım yerimizi. Ondan sonra bir yapalım, nasıl görünecek görelim. Değil mi?
Evet.
Bizi bekleyin, geliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi slime yetmeyeceğini düşünüp de kendi bu bugün yaptığım tasarım slime'ım.
Evet, bugün İz Tuva bu slime yapmıştı zaten. Oynamıştı biraz daha.
Evet, şimdi
Onu açmayalım bence.
bunu sonra koyalım.
Hı hı.
Bunu nasıl koyacağız anne?
Önce anneciğim onu şu e, cupcake'in tabanının içine koyacaksın.
Buraya mı?
Evet.
Tamam.
Koy bakalım.
Kolay seri.
Aynen öyle.
Yapışıyor.
Tamam. Koy anneciğim, biraz daha fazla koy. Daha fazla al oradan. Küçük küçük alma anneciğim, çok al.
Anne korkuyorum.
Korkulacak ne var ki bunda?
Ben de keke yapışacak. Çıkmayacak daha buradan.
Şöyle yakından çekeyim ben. Çok çok al. Çok küçük alıyorsun. Fazla fazla al. O slime'ın hepsini koy bence içine.
Bence de. Bu slime'ın hepsini.
Çok güzel oldu.
Bu kadar yeter mi?
<laughs> Doldur doldur. Biraz diyelim. Hmm, yeterli mi acaba?
Bence de.
Tamam, şimdi anneciğim önce ver onu bana şöyle. Bir sıkıntı yok.
Buraya koyayım mı?
Koy bakalım üste. Onun üstüne mavi. Onun üstüne de beyaz.
Şimdi
Şimdi arkadaşlar heyecanlı mısınız? Fışkırt bakalım İz Tuva.
heyecanlılar galiba.
Güzel sık. Wow. <laughs> Nasıl? Eğlenceli mi?
Bence çok heyecanlı.
Heyecanlı mı?
Evet.
Eğlenceli değil mi?
Eğlenceli.
Bakın. Bakın.
Her ne kadar ben bu slime işini çok sevmesem de güzel görünüyor. Ne dersin?
Anne çok güzel.
Tuvası? Ha?
Çok güzel ama bu böyle darmadağın kaldı.
E olsun, yıkayınca çıkacak onlar. Önemli değil.
Evet. Anne bence biz ondan bir şey yapıp slime yapalım. Bak slime mahvettim.
Bir şey olmaz anneciğim.
Anne yapalım yeni bir slime biz. E, çok güzel arkadaş.
<laughs>
Diğer slime'larıma da yaparım belki ben bunu böyle.
Evet.
Çok güzel, bakar mısınız?
<laughs>
İyi ben.
Eğlenceli mi aşkım?
Evet.
Of, ne güzel çıtırdattın sen böyle.
Ya yeni yaptım. Ha?
Ne güzel çıtırdattın.
Yeni yaptığım slime'ı sizin için arkadaşlar mahvettim.
Önemli değil, yine yaparız.
Ama bir gün.
Yaparız anneciğim.
Temizlenmiyor anne ya, bugün yıkarız biz.
Yıkar mıyız?
Hı.
Tamam. Peki veda edelim mi arkadaşlara?
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Biz oynamaya devam ediyoruz.
Evet.
Eğlenceli bir video olduğunu düşünüyoruz. Umarız siz de çok beğenmişsinizdir.
Ve like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aa, ellerim bastığı için size böyle yapamıyorum.
Sizi seviyoruz. Evet anneciğim, yüzümüze değdirmeyelim ellerimizi.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Ben de size. Sizi seviyoruz.
Aa.